Manifesting nasıl yapılır? Bu soruyu sürekli sorguluyoruz ve uygulamaya çalışıyoruz. Şimdi bu videoya iyi ki denk geldin. Çünkü sana manifesting'in o çok aradığın sırrını vermeye geldim. Manifesting nedir? Sadece sana ait olan enerjini yaşattığın ve manifestlediğin hayata doğru yönlendirdiğin zaman işte manifestlemeye başlarsın. O akışı nasıl sağlayabiliyorsun? Geçmiş hikayelerden, maskelerinden arındığın zaman orayı temizleyerek, onları temizlediğinde direnç azalmaya ve hatta yok olmaya başlıyor. Direnç yok olduğu zaman işte manifestlemeye başlıyorsun. Çünkü yeni niyetleri ekmek için, yeni kararlar alabilmen için bir alan açılıyor. Çünkü temizliyorsun orayı. Manifestlediğin hayatı yaşayan kadının inanışları, düşünceleri açılan yere ekilmeye başlanıyor. Yani sen şimdiden daha o istediğin aşkı yaşamadan, o istediğin parayı kazanmadan ya da o kariyeri inşa etmeden var olduğun, olduğun halin manifestlemeye başlıyor ve istediklerin tezahür etmeye başlıyor. Hayatta fiziksel olarak kendini göstermeye başlıyor. Geçmiş hikayelerinden arınmadığında ne oluyor? Değersizlik ve yetersizlik inanışlarıyla sen manifestlemeye çalışıyorsun. O zaman da o inanış titreşimi varken nasıl istediğin hayatı, yüksek frekansı manifestleyebilirsin ki? O yüzden önce temizlik gerekiyor ki açılan yere manifestlediğin hayatı yaşayan kadının inanışlarını ekebil, koyabil, o olabil diye. Hani diyorlar ya önce o ol, o duyguyu hisset. İşte onun için bu gerekiyor. Geçmiş inanışlardan arınmak gerekiyor. Şimdi diyeceksin ki Bige nasıl yapılıyor bu? İşte orada onun sırrı dişil dönüşüm metodumda. Yüzlerce kadının hayatını değiştiren bu metodu mutlaka deneyimlemelisin. Eğer merak ettiysen ve bu anlattığım konsept sana yakın geldiyse aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum. Hemen birlikte çalışmaya başlayalım ve istediğin hayatı bu anlattığım şekilde yaratalım. Senin en eşsiz halinle artık tanışalım ve bu halin bırak manifestlemeye başlasın.